Allah ancak hak yoldan çıkanları rezil ve rüsvay eder. Günaha dalmış olanların asılsız sözlerini boşa çıkarır. Hazreti Zeynep hem kendisini ve peygamber soyunu savunmakta hem de ağlamaktadır. Ardından Hazreti Zeynep ve Hazreti Hüseyin'in oğlu Ali, Yezid'in karşısına çıkarılır. Hazreti Zeynep, ölümü göze alarak Yezid ve çevresindekilere şu konuşmayı yapar. Ey Yezid! Sen zannediyor musun ki yeryüzünün çeşitli bölgeleri bizden uzaklaşıp semadan yardım görmez ve esirler gibi sevk edilen insanlar olmamız Allah tarafından bize değer verilmediği, sana şeref lütfedildiği anlamına geliyor. Şüphesiz ki Allah sana zaman vermektedir. Ey Yezid! Temiz kanları, Abdülmuttalib'in ailesinden dünyaya gelenlerin kanını akıtmakla yarayı deştin, kökü söktün. Onlar Allah'ın huzuruna vardığında sen de alelacele oraya sevk edileceksin. İşte o zaman dilsiz ve kör olsaydım diyeceksin ama ne fayda. Allah'ım hakkımızı al, bize zulmedenlerden intikamımızı al. Yemin ederim ki Allah'tan başka kimseden korkmuyorum. Durumumu Allah'a arz ediyorum. İstediğin hileyi düz, istediğin çalışmayı yap, istediğin gayreti göster. Allah'a yemin ederim ki bize kötülük yapmak istediğin sürece hiçbir zaman alnından utanç damgası eksik olmayacaktır. Yezid ve çevresindekiler bu sözleri susarak dinledi. Birkaç gün sonra Hazreti Zeynep'i Medine'ye gönderdi. Ancak Medine valisi Hazreti Zeynep'in Medine'de kalmasını iktidarı açısından tehlikeli buluyordu. Ya susarak Medine'de oturacak ya da valinin isteğine uyarak Mısır'a sürgüne gönderilmeyi tercih edecekti. O susmayı değil, sürgünü tercih etti. Mısır'da bir yıl kadar yaşadı. Burada ilmi faaliyetlerde bulundu. Çevresindeki insanlara Kur'an'ı ve dedesi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın güzel ahlakını anlattı. Hicretin altmış ikinci yılında Kerbela olaylarından bir yıl sonra Medine'de vefat etti.
Bu filmde Peygamberimizi görme şerefine nail olmuş bazı hanım sahabilerin tüm inanan insanlara örnek olacak yaşantılarından bazı kesitler sunmaya çalıştık. Hiç şüphesiz iman eden tüm insanlar gibi Müslüman kadının da tek rehberi Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sünnetidir. Mümin kadın tüm kişiliğini, karakter özelliklerini, yaşam tarzını, ideallerini, isteklerini, tavırlarını ve ahlakını Kur'an'a ve Peygamberimiz Aleyhisselam'ın tavsiyelerine göre belirler. Allah, müminler için en doğru ve en güzel hükümlerin Kur'an'da olduğunu, kesin bilgiyle inanan bir topluluk için hükmü Allah'tan daha güzel olan kimdir ayetiyle insanlara bildirmiştir. Yine bir başka ayette ise Allah, Kur'an'ın iman edenler için her konuda yol gösterici bir kitap olduğunu şöyle haber vermiştir. Biz kitabı sana her şeyin açıklayıcısı, Müslümanlara bir hidayet, bir rahmet ve bir müjde olarak indirdik. Cahiliye toplumlarında kadınların genel olarak benimsedikleri ahlaka bakıldığındaysa, bu kimselerin alışkanlıklarına ya da nefislerinin isteklerine göre hareket ettikleri görülür. Çocukluk yıllarından itibaren göstermeleri gereken karakterle ilgili olarak aldıkları telkinler, bu kimselerin neredeyse yegane yol göstericileri haline gelmiştir. Çevrelerinde yaşayan kadınların hep aynı tavırları göstermeleri, aynı konuşmaları yapmaları, filmlerde, romanlarda kadınların hep aynı karakteri göstermeleri, kadınlardan bahsedilirken hep aynı ortak karakterin dile getirilmesi, bu kişiler için bu karakteri adeta bir alışkanlığa dönüştürmüştür. Dolayısıyla onlar için yol göstericileri, tüm kadınların genel uygulamaları ve nefislerinin o anki istekleri olmuştur. Herhangi bir olay karşısında verecekleri tepki, alacakları karar, gösterecekleri tavır ve hatta kimi zaman söyleyecekleri sözler bile genel çatısıyla bellidir. Ancak önemli olansa yol göstericilerinin tümüyle batıl oluşu ve kendilerini de yanlış bir yola sürüklüyor olmasıdır.
Mümin kadınlarsa her işlerinde Kur'an'ı rehber edinmeli ve Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ahlakını örnek almaları gerekmektedir. Böylece cahiliye ahlakının kadınlara yaşattığı tüm huzursuzluklardan ve sıkıntılardan uzak bir yaşam sürerler. Allah'ın erkek olsun, kadın olsun bir mümin olarak kim salih bir amelde bulunursa, hiç şüphesiz biz onu güzel bir hayatla yaşatırız ve onların karşılığını yaptıklarının en güzeliyle muhakkak veririz ayetiyle mümin kadınlara ve mümin erkeklere vaat ettiği gibi güzel bir hayat yaşarlar.